Merhaba sevgili öğrenciler, 6. sınıf 7. ünitemizi öğrenmeye devam ediyoruz. 7. ünitemizin ikinci konusu ile elektriksel direnç ve bağlı olduğu faktörler. Isıyı iyi ileten maddelerin iletkenliklerinin birbirinden farklı olduğunu biliyorsunuz. Bunu ısı konusunda öğrenmiştik. Elektriği ileten maddelerin de iletkenlikleri benzer şekilde farklılık gösterir çocuklar. Tabloda da iletkenliklerin soldan sağa doğru azalmakta olduğunu görüyoruz. Buradaki verilen maddelerimizin hepsi iletken maddeler. İşte gümüş, bakır, altın, alüminyum, demir, kalay ve karbon. Bu maddelerimizin hepsi iletken ama bunların iletkenlikleri birbirinden farklı. Gümüşten karbona doğru gidildikçe, yani soldan sağa doğru gidildikçe iletkenliği ne yapıyor bu maddelerimizin azaldığını görüyoruz. Elektrik enerjisinin iletimi kullanılan iletken maddenin özelliklerine bağlı olarak bazı durumlarda kolay oluyor, bazı durumlarda ise zor oluyor. Maddelerin elektrik enerjisinin iletimine karşı gösterdikleri zorluğa da biz direnç ismini veriyoruz. Oradaki fotoğrafta da elektrik devrelerinde kullanılan bazı dirençlere örnekler var çocuklar. Direnç genellikle elektrik iletkenliği zor olan karbon gibi metallerden, maddelerden yapılmaktadır çocuklar. Direncimizin tanımı önemli. Tekrar ediyorum, maddelerin elektrik enerjisinin iletimine karşı gösterdikleri zorluğa biz direnç ismini veriyoruz. Direnci peki kim bulmuştur? Direnci George Simon Ohm dediğimiz bir bilim insanımız buluyor. Direncin birimini bundan dolayı ohm olarak adlandırıyoruz çocuklar. Elektrik devrelerinde kullanılan devre elemanlarının direncini ise ohm metre, bir diğer ismiyle direnç ölçer aletleri ile görüyoruz. Elektronikte direnç adı verilen parçalar özellikle elektrik devrelerinde kullanılan elektrik enerjisini azaltmayı amaçlamaktadır. Bundan dolayı direnç kullanılır tüm devrelerde. Dirençlerin çoğu yapılarında elektriği iyi iletmeyen bir madde olan karbon içerir. Orada yine bir direnç ölçer aleti olan 10 metreyi ne yapıyoruz? Görüyoruz. Şimdi direncin bağlı olduğu faktörlere bakalım. Bütün iletkenler üzerinden geçen elektrik enerjisine farklı miktarda zorluk gösterir. Yani bütün iletkenlerin sahip oldukları bir direnç vardır çocuklar. Peki bu direnç neye bağlı? 3 şeye bağlı. Birincisi iletkenin boyuna bağlı. İkincisi dik kesit alanı yani kalınlığa bağlı. Üçüncüsü de iletkenimizin cinsine göre değişiyor. Şimdi sizlerle bunu ayrıntılı bir şekilde öğreneceğiz. İlk olarak iletkenin boyu. Bir iletkenin uzunluğu arttıkça elektrik iletimi zorlaşıyor çocuklar. Ve direnci bundan dolayı da zorlaşıyor. Uzunluk azaldıkça ise elektrik iletimi kolaylaşır ve direnç bunun orantılı olarak azalır. Şimdi burada iki tane maddemiz var, telimiz var diyelim. İkisi de S kalınlıkta, birisi L uzunluğunda, diğeri 2L uzunluğunda.
İşte iletken tellerin kalınlıkları aynı fakat boyları farklı bu gördüğümüz şeyde. Boyu uzun olan iletken telin direnci, boyu kısa olan iletken telin direncinin iki katı büyüklüğündedir. Buna bağlı olarak da iletken bir telin direncinin boyu ile doğru orantılı olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. Yani iletkenin boyu uzadıkça direnci de ne yapıyor? Artıyor. Şimdi daha iyi bir şekilde anlayabilmek için su borusu örneğini kullanalım. Su borusu örneğine mesela suyu kalınlıkları aynı, uzunlukları farklı iki su borusundan akıttığımızda suyun uzun borudan daha uzun sürede açık uca ulaştığını görürüz. Buna göre de uzun bakır tel kullanılan devrelerde ampul parlaklığı ne yapar? Daha az olur çünkü direnci fazla olduğu için. Tekrar ediyorum. Devrelerdeki iletken telin uzunluğu arttıkça ampulümüzün parlaklığı azalıyor. Direnç ile ampul parlaklığı ters orantılıdır diyebiliriz. Bir ikinci özelliğimiz iletkenin dedik ki dik kesit alanına bağlıdır direnç, yani kalınlığına bağlıdır. Bir iletkenin dik kesit alanı yani kalınlığı arttıkça elektrik iletimi kolaylaşır ve böylelikle de direnç azalır. Yine kesit alanı küçük olan iletken telin, burada iki tane teli görüyoruz. Kesit alanı büyük olan telin direncinin iki kat büyüklüğünde olduğunu görüyoruz küçüğün büyükten. Çünkü birisini S kalınlıkta, birisi 2S kalınlıkta, ikisi de aynı uzunlukta bu tellerimizden. Bundan dolayı da iletken bir telin direncinin dik kesit alanı ile ters orantılı olduğunu söyleyebiliriz. Yani kalınlık arttıkça direnç azalıyor. Yani elektrik iletimi kolaylaşmış oluyor kalınlık arttıkça bir telde. Yine su borusu örneğini kullanacak olursak işte kalın su borusundan mı yoksa ince su borusundan mı su daha kolay ve çabuk akar? Tabii ki kalın su borusundan daha kolay aktığını görürüz değil mi? Aynı miktardaki suyun. Bundan dolayı da borunun kalınlığı azaldıkça da suyun akış hızı zorlaşıyor. Şimdi bunu iletken tellere uygulayacak olursak, iletken telin kalınlığını arttırırsak direnci de aynı oranda ne yapmış oluruz? Azaltmış oluruz. Çünkü iletkenlik, elektrik iletkenliği daha kalın olan tellerde daha kolay bir şekilde sağlanmış olur. Tekrar edelim, devredeki iletken telin kalınlığı arttıkça ampulün parlaklığı ne yapıyor? Artıyor. Üçüncüsü iletkenin cinsi dedik. Her iletkenin bir elektriksel direnci vardır. Çocuklar, bu direnç maddeden maddeye de değişkenlik gösterir. Şimdi burada 3 tane madde görüyoruz. Bakır, altın, demir tel. Üçü de iletken madde. İşte bu üç iletken madde aynı boy ve kalınlıkta ama dirençleri bunların birbirinden farklıdır. İletken bir telin cinsi değiştirildiğinde elektriksel direncin de değiştiğini söyleyebiliriz. Zaten verilen sorularda bunlar çok net bir şekilde göreceksiniz. İşte bakır tel verecek, altın tel verecek mesela devrelerde. Bunların elektriksel dirençlerini karşılaştırmanızı isteyebilir sizden. Böyle bir soruda diyeceğiz ki bakır tel ve altın telin elektriksel dirençleri birbirinden farklıdır şeklinde yorumumuzu yapacağız. Evet, bir diğer konumuz bununla ilgili ampul de bir dirençtir çocuklar. İlk önce ampulün bir yapısına bakacak olursak ampulün en alt kısmı duy bağlantısının, yani ampulün duya takıldığı kısım. İletken bir kısımdır bu burası. Ampulün en dış kısmı biliyorsunuz ki cam bir maddeden yapılıyor. Cam yalıtkan maddelere, yani elektrik iletkenliği olmayan bir maddedir yine. Hemen iç kısmına bakacak olursak ampulün hemen ilk iç kısmında yalıtkan ayakların oluştuğunu, yalıtkan ayakların üzerinde iki tane elektrik iletken tel bulunuyor. Bu iki iletken teli birbirine bağlayan da bir filaman dediğimiz yapı var çocuklar. Bu filaman dediğimiz tel tungsten metalinden yapılan bir teldir ve tungsten metalinin direnci de çok yüksektir çocuklar. Çünkü tungsten metali, yani bu tel hem incedir, çok incedir, hem de çok uzundur. Bu ampulün içerisine de kıvrılarak yerleştirilmiştir bir ampulün içinde tungsten filamanı. Böylelikle içinden elektrik enerjisi geçtiğinde buradaki tel ısınıp kızarır ve çevreye ışık yaymaya başlar diyoruz. Ampulümüzün yapısı da bu şekilde. Ampulümüzün de bir direnç olduğunu unutmuyoruz. Hangi yapısı direnç özelliği gösteriyor? Ampulün içinde bulunan filaman dediğimiz tungsten metalinden yapılan tel orada direnç görevi görüyor. Evet, bilim, yaşam ve teknoloji konusuna bakacak olursak ilk akkor lamba İngiliz bilim insanı Humphry Davy tarafından 1802 yılında icat edilmiştir çocuklar. Ve Davy'nin geliştirdiği ampulde iletken tel olarak da platin tel kullanılmıştır. Daha sonra Amerikalı bilim insanı ve mucit Thomas Edison ise 1879'da ısınınca ışık veren karbon filamanı kullanarak bugünkü ampullerin ilk uygulamasını gerçekleştirmiştir. Yani ampulün icadını aslında Thomas Edison yapmıştır diyoruz. Günümüz ampullerine en çok benzeyeni o yaptığı için, ilk uygulamasını o kullandığı için. Günümüzde de çocuklar daha çok floresan ampuller kullanıyoruz biz. Floresan ampuller akkor ampullere göre enerji tasarrufu sağladığı için günlük hayatımızda floresan ampuller kullanmaya devam ediyoruz, kullanıyoruz diyelim.
Evet, konumuzu daha iyi öğrenebilmek için birkaç tane örnek çözelim. Konumuzla ilgili bahsedeceklerimiz bunlar. Şimdi aşağıda verilen diyor kalınlıkları ve cinsleri aynı tellerin elektriksel dirençleri küçükten büyüğe doğru nasıl sıralanır? Şimdi elektriksel dirençlerine bakıyoruz. Kalınlıkları aynı, cinsleri aynı. O zaman neye bakacağız çocuklar burada sıralamak için? Biz boyuna bakacağız. İletkenin boyuna bakacağız. İletkenin boyu arttıkça direncinin arttığını biliyoruz. O zaman en büyük dirence sahip olan, en uzun olan telimiz. Onu da nereden anlayacağız? Şimdi 3 numaralı telimize baktığımız zaman çocuklar orada spiral bir şekilde sarılmış tel ve uzun bir tel olduğunu görebiliyoruz, anlayabiliyoruz bakınca. O yüzden onun direnci en büyüktür. En küçük dirence sahip peki kim? Hangi tel? En aşağıda 4'te verilen telimiz dümdüz bir tel halinde verilmiş. Diğer tellere göre en kısa tel odur. O yüzden onun direnci en küçüktür diyeceğiz. Daha sonra birinci sıradaki telimiz, daha sonra 2, en son 3 gelecek. Çünkü 3'ün direnci en büyüktür. Doğru cevabımız ne oluyor çocuklar? Denizli şıkkı oluyor. Evet, bir soruya daha bakalım. Aşağıdaki elektrik devresinin A ve B uçları arasına bağlanacak bir iletken telin hangi özelliği değiştirilirse ampulün parlaklığı artar? Burada şunu bilmemiz lazım çocuklar. Ampulün parlaklığını arttırmak istiyorsam direnci ne yapmamız lazım? Azaltmamız lazım. Direnç azalacak ki ampulümüzün parlaklığı artsın. Şimdi A şıkkına bakalım. İletkenin uzunluğu arttırılırsa. İletken bir telin uzunluğunu arttırırsak direncini arttırmış oluruz çocuklar. Direnç artarsa ampul parlaklığı azalır. O yüzden bu olmaz. B şıkkına bakıyorum. İletkenin kesit alanı azaltılırsa. Şimdi kesit alanını azaltırsak, yani kalınlık arttıkça direncin azaldığını söylemiştim size. Burada kalınlığı azaltıyoruz. O zaman direnci yine burada arttırıyorum. Direnç artarsa ampulün parlaklığı azalır. C şıkkına bakıyorum. Direnci yüksek tel kullanırsak. Şimdi direnci yüksek bir tel kullanırsam çocuklar ampul parlaklığı yine direncin fazla olmasından dolayı ne yapar? Azalır. Denizli şıkkına bakıyorum. İletkenin uzunluğu azaltılırsa. Kısa iletkenlerin demiştik ki direnci daha azdır demiştik. Direnci az olduğu için de ne yapar? Ampul parlaklığı artar diyoruz. Doğru cevabımız bundan dolayı Denizli şıkkıdır diyorum. Evet sevgili öğrenciler, sizlerle birlikte fen bilimleri konularını bitirmiş olduk bu son çözdüğümüz soruyla birlikte. Sonraki derslerimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.